Türkiye'de böyle 3 saatlik bir müzikal filmden keyif almak biraz zor.
You
Yeşilçam döneminden beri yerli müzikal film zaten çıkmıyor. Yabancı müzikallerde istisnalar hariç genelde selamünaleyküm, aleykümselam diyerek hızlıca gişelerden kayboluyor. İlk başta sevmesi kolay bir tür değil, bunu kabul ediyorum. Lisede, üniversitede art house'lar, aksiyonlar, Tarantino filmleri hepimize daha çekici geliyor ama insan 20'lerin sonuna yaklaşınca bu mutlu mesut müzikallerin dünyasını biraz daha iyi anlamaya başlıyor. The Sound of Music muazzam sesiyle Alplerde oradan oraya koşarak şarkılar söyleyen bir ablamızın hikayesini anlatıyor. 1965'te en iyi film Oscar'ını almış Avusturya manzaralı dolu bir müzikal. Her şeyden önce helikopterle çekilmiş o dönemki Avusturya görüntüleri inanılmaz etkileyici. Dağlar, yeşillikler, insanın içi açılıyor izlerken. Kur'an kursunda rahibe olmaya çalışan bir ablamız var. Diğer rahibelere göre biraz daha deli dolu, biraz daha farklı bir ruh hali var. Bu yüzden inancını test etmek için yedi fırlamanın yaşadığı bir eve dadı olarak gönderiliyor. Bu çocuklar öyle sıradan yaramaz çocuklar da değil. Adeta küçük şeytanlar. Önceki 10-15 dadıyı kaçırmışlar zaten. Ama bizim abla öyle kolay pes eden biri değil. Müzikle, oyunla, neşeyle falan derken gönüllerini kazanıyor. Sadece çocukların da değil ama fazla spoiler vermeyeceğim film konusunda. Oysa The Sound of Music sadece şarkılar ve dadıcılık oynanan bir film değil. Arka planda usulca işlenen ciddi bir Nazi dönemi hikayesi de var. Ve filmin sonunda çoğu kişinin tahmin edeceğinden çok daha farklı ve güçlü bitiyor bence. Bizimkiler zamanında Yeşilçam'da Hülya Koçyiğit ve Ediz Hun'la bir uyarlamasını çekmeye çalışmış ama Nazi konusunu filmden tamamen çıkartmışlar. Gayet başarılı bir müzikal bence. Ancak daha önce müzikal izlemediyseniz ilk tercihiniz bu olmasın. Önce bir La La Land, Sefiller falan izleyip türü biraz tanıyıp sonra bu filme geçin. Biliyorum müzikal sevmek hemen olacak bir şey değil. Hele Türkiye'de bu türün kutsal karşılığı pek yok. İnsana biraz fazla pembe, fazla uzak gelebiliyor böyle şeyler. Ama arada bir böyle mutlu mesut şeylere de bakmak lazım. Her film karanlık veya hikayesi sert olmak zorunda değil.